Burası gördüğünüz
Gölü de çek. Parmağın biraz önüne geliyor herhalde.
Şu doğanın güzelliğini,
Yok.
Ha, gelmiyor.
Dağların karını, şu ormanın yeşilliğini.
Gerçekten tatlı bir göl ya. Böyle güzel.
Çok güzel. Bunu nerede bulabilirsiniz?
Ya.
Hiç dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz böyle bir
Evet, maalesef.
Seyhan Gölü.
Gerçekten. Görülmeye değer.
Niye şeyde yok mu? Altınoluk'ta yok mu?
Görmeye.
Göl yok baba.
Ha.
Vallahi böyle göl yok.
Çok güzel. Hele bugün bir de bulutlu, bir de güneş olsaydı, o parlaklığı, o netliği bir de görünseydi tadına doyum olmazdı gerçekten.
Hı hı. Piknik yapmaya geleceksin burada.
Evet, bir gün geleceğiz buraya.
Ya.
Çok sessiz ya.
Kafa dinlenme yeri tam bayağı.
E tabii canım.
Beynini boşaltacaksın, dinleneceksin, gideceksin.
Tabii. Ya.
Geçer.
Tu duvara sireke yanlış ne ya? Ben bu kırmızıya bastım.
He he. Ben yazıyor mu? He he, yazıyor yazıyor, tamam.
Buyur.
Geç.
Afiyet şeker olsun canım. Ha, ben de arıyorsun.
He he, gir gir. Kayda gir ha. Envanter çıkarıyoruz ha.
Al bizi böyle.
Oy oy, aldım aldım, alıyor, çekiyor aynen.
Aban kaçtan işte bıgırtılar o.
Oh.
Vallahi billahi on kaçtan bıgır ha.
Yok, bir şey çıkmıyor burada ya, bu duvar gibi.
Burada alacak.
Kayalar.
Duvar gibi.
Hayır, buraya geleceksin, şöyle tarayacaksın.
Duvar gibi çıkıyor be. Vallahi.
Mehmet Ali bol bol tadını çıkarıyor.
Mehmet Ali.
Ha, benim artıyor bile.
Ha.
Öyle ha, öyle şey yap.
Böyle, ne güzel.
Koca dağlar ya.
Geliyorsun, değil mi bu tarafa?
Tabii tabii. Yürüyüşe geliyoruz ya buraya.
Evet, yürüyüşe gelinir ya.
Bari, Bari Hoca ile beraber göle kadar geliyoruz.
Bari Gönek'ten geliyor.
Gönek'ten geliyor. Ben de alıyor. Buraya.